Petronas'ın katkılarıyla hazırladığımız haftalık programımız bir pazar gününde daha sizi hayallere daldırmak için kolları sıvadı. Yıllar içerisinde yüz, iki yüz ve iki yüz elli bin T L'nin altında kalan otomobiller olarak hazırladığımız listelerin iki bin yirmi iki model versiyonunda tavan fiyatı üç yüz bin T L'ye çekmek zorunda kaldık. Çünkü ülkemizde iki yüz elli bin T L'nin altında kalan herhangi bir model kalmamış durumda. Bu modellerden bahsetmeden önce bahsettiğimiz rakamın büyüklüğünü aklınızda canlandırabilmeniz için bir örnekle başlamak istiyoruz. Bundan tam dört sene önce, yani iki bin on sekiz yılında Peugeot iki yüz sekiz Hatchback'in giriş versiyonu altmış bin T L'ye satın alınabiliyordu. Yani bugün belirlediğimiz tavan fiyatımız ile geçmişe gidebilirsek toplamda beş adet sıfır iki yüz sekiz sahibi olabiliyoruz. Neyse, iç çekmeyi bırakalım ve gelin şu listeye birlikte bakalım. Listenin ilk sırasında olağan şüphelilerin başındaki Fiat var. Elbette Egea Sedan'ın Türkiye'nin yıllardır en çok satan modeli olmasının ana sebeplerinden biri de rekabetçi fiyatı. yirmi sekiz Ocak itibariyle incelediğimiz fiyat listelerine göre Egea'nın Station Wagon hariç tüm gövde seçeneklerinin belirlediğimiz tavan fiyatının altında modellere sahip olduğunu görebiliyoruz. Cross, Sedan ve Hatchback modellerinin tamamının giriş seviyesi versiyonları üç yüz bin T L'nin altında bir fiyat etiketine sahip. Bu üçlü arasındaki en ucuz model ise iki yüz elli beş bin T L ile Egea Sedan Easy oluyor. iki bin yirmi birde ülkemizin en çok satan markası olan Renault'da ise sadece Clio'nun giriş seviyesi versiyonu belirlediğimiz sınırın altında kalmış. Yine de bu noktada iki bin yirmi iki model yılı fiyatlarını baz aldığımız için bazı modellerin liste dışı kaldığını belirtelim. Örneğin Taliant'ın iki bin yirmi bir model Joy versiyonu iki yüz seksen altı bin T L iken iki bin yirmi iki model yılında fiyat etiketi üç yüz bir bin T L'ye sıçrıyor. Aynı durum Clio'nun bazı versiyonları için de geçerli. Gelelim Türkiye'de üretim yapan Hyundai'ye. Özellikle giriş seviyesi modeli i onu üç yüz bin T L barajının altında tutmaya çalışan üretici bu isteğini iki bin yirmi iki yılında da gerçekleştirebilmiş. Fakat bu kez i onun elit donanım paketinin bizim belirlediğimiz sınırın dışına çıktığını görüyoruz. iki bin yirmi iki model yılı ile birlikte fiyatı üç yüz dört bin T L'ye ulaşan elit versiyonunun aksine diğer tüm i on türevleri belirlediğimiz barajın altında kalıyor. i yirmi için ise aynı şeyleri söylemek epey zor. iki bin yirmi iki yılında i yirmi ailesinin üç yüz bin T L altında kalan tek versiyonu iki yüz doksan dokuz bin üç yüz T L'lik fiyat etiketiyle manuel şanzımanlı Jump donanımı. Bu tırnak içinde kapsamlı fiyat listemiz içerisindeki son model ise Kia Picanto. Son aylarda ciddi zam görerek fiyatı iki yüz elli bin T L bandının üstüne çıkan Picanto ailesinin üç üyesi de belirlediğimiz sınırın altında kalıyor. En ucuz Picanto'nun fiyat etiketinin ise iki yüz altmış bir bin dokuz yüz T L olduğunu not edelim. iki bin yirmi bir yılında en çok satan yirmi markanın sadece üç modelinin üç yüz bin T L bandının altında olması otomotivdeki korkunç tabloyu bir kez daha gözler önüne seriyor. Türk kullanıcılar artık ortalama bir sıfır otomobil alabilmek için En az üç yüz elli bin T L'yi gözden çıkarmak durumunda. Haftalık programının ana amacı sizleri bilgilendirmek olsa da buradan tatlar kaçmış şekilde ayrılmanızı istemiyoruz. Bu sebeple haftanın haberini Tesla'nın ülkemize resmi olarak giriş yapışını seçtik. Dünyaca ünlü elektrikli otomobil üreticisi kısa süre içerisinde ülkemize yapılanmaya başlayacak. Hatta Tesla'nın resmi sitesinde ülkemizde belirlenen on süper şarjör noktasını da inceleyebilirsiniz. Haftalıktan bu haftalıkta bu kadar. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.